Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yedi tane pet book açacağız. Hadi başlayalım. Tabii şu buraları boşuna yapmışım. Şey sessiz yapacağımı sandım. İlk olarak canavar pet book, yani zombi pet book işte. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hemen açalım. Bence güzel bir şey çıkacağını <gasps> hissediyorum demiştim. Evet arkadaşlar, şimdi şey dinozor şeyini açıyoruz, pet book'unu. Evet arkadaşlar, devam edeceğim. Edelim. Şimdi buraları kardeşim açıyor. Şimdi şey yapalım, açalım. Ay açalım işte. İnşallah istediğim çıkar şu maviliği. İstiyorum diyecektim. Vallahi istediğim çıktı. Kardeşimin ellerine sağlık.
Teşekkür ederim canım.
Rica. Her neyse. Şimdi bunu açacağız. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. İyi şeyler düşünüyorum bunda. Çok tatlı çünkü. Tatlı bir şey çıkar ya. Akbabanı. Ama yine de değerli olduğunu düşünüyorum. Her neyse, şimdi ayakkabı aldım. Ee, geçelim şuralara. Yeni bir tane daha pet book aldım. Po, podu ne zıkkım sarcıktık. Onu aldım. Şimdi devam edelim. Moda pembesi aslında. Ya bunu çok istiyordum. Takas etmeyi de takas al almak değil. Takas ederken almayı da çalışıyordum. Neyse şimdi bunu açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar bundan da. Euzubillahimineşşeytanirracim. Keçi. Keçi. O sense. Her neyse. İdeal. Şimdi benim ay kardeşimin çok istediğini açalım. Ama arkadaşlar ya şey, bundan en çok istediğim şu kaktüse benzeyen var ya, onu istiyorum. İnşallah o çıkar. Amin. Kardeşimin eline güveniyorum. Her neyse, eğlenceliymiş, güzel. Sonuncuyu açıyoruz. İnşallah bundan da güzel bir şey çıkar. Amin. Ser Serçe mi? Bay bay.